Herkese tekrardan merhaba kıymetli arkadaşlar. Bu videomuzda Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerini inceleyeceğiz. Hemen hatırlayalım. Anadolu'da ilk Türk devletleri ne zaman kurulmuştu? Malazgirt Savaşı'nın sonucunda kuruluyordu değil mi? Malazgirt. Hatta Sultan Alparslan ne demişti? Toprak fethedenin malıdır politikası gereği kılıç hakkı olarak hangi beylik, hangi bey hangi toprakları fethettiyse, nereleri fethettiyse orayı kendisine verdi arkadaşlar. Amacı neydi? Anadolu'yu Türkleştirmek, İslamlaştırmaktı. Nitekim böyle de oldu. İlk Türk devletleri kuruldu Anadolu'da. İlk Türk İslam devletleri kuruldu. Öyle desek daha doğru. Şimdi biz bu devletleri inceleyeceğiz. Burada hafıza tekniklerinden de birkaç parça vereceğiz arkadaşlar. Kafanızda daha iyi otursun diye. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. İlk kurulan Türk devletleri dedik arkadaşlar. Hemen şöyle fotoğrafı inceleyelim. Bakın bir yerde ne var? Danışman görüyoruz. Danışman görüyoruz. Tarık Mengüç'ü görüyoruz. Böyle biraz düşünceli, elini başına koymuş değil mi? Elinde çakı görüyoruz arkadaşlar. Bir de konuşma balonları görüyoruz. Hemen şöyle hikayemize bakalım. Bakın Tarık Mengüç ne yapmış? Böyle otel gibi bir yere gitmiş. Elini başına atmış, düşünceli. Hemen buradaki danışman arkadaş tanıyor. Ne diyor? Seni düşünceli gördüm abi, hayırdır diyor. Değil mi? Böyle deyince Tarık Mengüç de ne demiş arkadaşlar? Artık saldık kardeş ya. Takılıyoruz öyle demiş. Tamam mı? Biz burada danışmandan yakalayacağız arkadaşlar. Danışman danişmentliler. Danışman danişmentliler. Tarık Mengüç'ten yakalıyoruz. Tarık Mengüç Mengücekler. Mengücekler arkadaşlar. Tarık Mengüç. Elinde çakı olduğunu söyledik. Çakıdan Çaka Beyliğini. Çakıdan Çaka Beyliğini. Buradaki artık saldık kardeş yağdan. Artıktan Artuklular, saldıktan Saltuklular devletlerini yakalayacağız arkadaşlar. Tamam mı? Anlamadıysanız videoyu burada durdurun. Tekrar bakın. Ben hemen şöyle ilerlemek istiyorum. <clears throat> Şimdi bunu derli toplu bir görelim arkadaşlar. Tarık Mengüç'ün artık saldık kardeş yağdan Artuklular ve Saltukları, danışman olan arkadaştan danişmentlileri, Tarık Mengüç'ün soy isminden Mengücekleri, elinde çakı olduğunu söylemiştik. Çaka Beyliğini, sonrasında da Dilmaçoğullarını göreceğiz arkadaşlar. Bunlar bizim için kurulan ilk Türk İslam devletleridir Anadolu'da kurulan. Saltuklular ilk kurulandır arkadaşlar. Zaten buradaki ifadeleri de şimdi incelerken söyleyeceğiz. Artuklular en uzun ömürlüsü, Danişmentliler en güçlüsüdür arkadaşlar. En güçlü olunca ne oluyor? Anadolu'da kurulan büyük Türk devleti olan Anadolu Selçuklu Devleti'ne karşı en çok mücadeleyi vermişlerdir. Diretiyorlar, tamam mı? Hemen devam edelim. <clears throat> Önce Saltuklardan başlıyoruz arkadaşlar. Saltuklar nereden kurulmuştu? Erzurum'da kurulmuştu arkadaşlar. Anadolu'da kurulan ilk Türk devletidir. İlk Türk İslam devletidir. Tamam mı? Bakın bu bizim için önemli. Kurulduğu yerler de önemlidir. Bir de bazı maddeler ve eserleri var. Sonrasından Anadolu Selçuklu Devleti'nin Anadolu topraklarına gelmesiyle birlikte de ne oldu arkadaşlar? Devlet yıkılmıştır. Anadolu Selçuklu egemenliği altına girmiştir. Eserleri ne hocam? Eserleri Kale Camii, Üç Kümbetler, Tepsi Minare, Mama Hatun Türbesi ve Micingert Kalesi'dir arkadaşlar. Bunu şöyle hemen yani kafanızda tutmanız zor olabilir. Ben bunu sizin için bir güzellik yaparak hafıza tekniklerini aktardım. Hemen ona bakalım, değil mi? Geldik arkadaşlar. Bakın burada ne görüyoruz? Bir tane kale görüyoruz, değil mi? Kale görüyoruz. Ancak kale biraz farklı. Bakın böyle cami gibi bir tane minare yapmışlar kaleye. Yani artık kale kalelikten çıkmış bir camiye dönüşmüş, değil mi? O zaman biz burada minaresinin olmasından camiye benzemesine yakalayacağız. Kale cami diyeceğiz arkadaşlar. Kale cami, tamam mı? Bu kale cami nasıl bir zemin üzerinde arkadaşlar? Bakın şöyle 3 ayaklı bir tane tabure görüyoruz. 3 ayaktan yakalayacağız arkadaşlar. 3 kümbetler diyeceğiz, tamam mı? 3 kümbetler de yine Saltuklar zamanındaki eserlerdendir. Burada minaremize bakalım. Bakın minarede ezan okunan yer biraz farklı tasvir edilmiş. Yani bir tepsiye benzetilerek çizilmiş. Minarenin tepsi şeklinde olmasından yakalayacağız arkadaşlar. Tepsi minare diyeceğiz. Tamam mı? Tepsi minare diyeceğiz. Bu tepsinin üzerinde bir tane mama koymuşlar. Mama koymuşlar. Mamadan yakalayacağız. Mama Hatun Türbesi. Bir tane de burada bir arkadaş ne yapmış? Elinde mancınık. Mancına taşı koymuş. Büyük bir taşı koymuş. Demiş ki ben bu mama kabını devireceğim. Buradan da kalenin önündeki mancınıktan yakalayacağız arkadaşlar. Micingert Kalesi diyeceğiz, tamam mı? Bakın eserlerini tekrar söylüyorum. Saltukluların Kale Cami, Üç Kümbetler, Tepsi Minare, Mama Hatun Türbesi ve Micingert Kalesi'dir arkadaşlar. Burada isterseniz videoyu durdurun. Böyle iyice hazımsayın, tamam mı? Özümleyin. Kafanıza iyice oturtun. Ben şöyle devam ediyorum. Edemiyorum. Heh, evet ettim. Şimdi gelelim arkadaşlar Artuklulara. Artuklular Mardin'de kuruluyor. Günümüzde de zaten Mardin Artuklu Üniversitesi var, değil mi? Mardin'de Artuklu Üniversitesi var. Mardin ve çevresinde kurulmuştur. En uzun ömür süren devlettir arkadaşlar. Bakın bu bizim için önemli bir madde. En uzun ömür süren Anadolu Türk devletleri hangisidir derseniz Artuklular diyeceksiniz. Yine Anadolu Selçuklu Devleti'nin tarafından yıkılmıştır. Sonuçta kendisinden daha güçlü bir devlet geliyor ve senin toprağını almak istiyor. Yani karşısında direnebilirsen.
Eserlerin arkadaşlar Malabadi Köprüsü, Necmettin Külliyesi, Koçhisar Ulu Cami, Sema'nın Medresesi, Hatuniye Medresesi ve Hasankeyf arkadaşlar. Bu dönemde bilmemiz gereken ne var? Ünlü seyyah Marco Polo Artuklular Devleti'ni ziyaret etmiştir. Aynı zamanda robotların babası olarak bilinen Türk İslam bilim adamı Cezeri de arkadaşlar Artuklu Devleti'ne hizmet etmiştir. Yani bu iki isim de bu dönemde yaşıyor. Hemen şöyle buna inceleyelim. Özür. Evet. Burada arkadaşlar resimden ziyade bir cümlesel olarak kafanızda tutabileceğiniz şekilde kodladım. Kendinize göre de kodlayabilirsiniz. Ben sadece yardımcı olma adına böyle kodlamalar yapıyorum. Hemen başlayalım. Çok konuştuk. Malabadi Köprüsü'nün arka tarafında bulunan Necmettin Külliyesi'ndeki Koçhisar Ulu Camii'ne giden Sema Hatun bir de baktı ki oğlu Hasan elinde Cezeriye Polo marka arabanın içinde keyif çatıyor. Şimdi arkadaşlar önce şunu diyelim, külliye neydi? Etrafında işte cami, medrese gibi birçok yapının bulunduğu bir mimari bir yapıydı değil mi? Hatırladınız. O sebeple külliyede caminin olması gayet normal. Hemen başlayalım. Malabadi Köprüsü'nün arka tarafında bulunan Malabadi Köprüsü arkadaşlar Artukluların eserleridir. Bu arada taş köprüdür. Sanırsam dünyanın en büyük taş köprüsüydü Malabadi Köprüsü. Arka tarafında bulunan Necmettin Külliyesi dedik. Yine Necmettin Külliyesi Artuklular dönemindeki eserlerdendir arkadaşlar. Koçhisar Ulu Cami yine bu dönemdeki eserlerden. Sema Hatun dedik. Sema Hatun'dan Sema'dan Sema'nın medresesi. Hatun'dan da Hatuniye Medresesi arkadaşlar. İki tane eser bizim için. Ne dedik? Oğlu Hasan dedik. Hasan bakın bir de hemen keyfi alt tarafına getirdim ki şey olsun, kafanızda kalsın görsel açıdan da. Hasankeyf yine arkadaşlar Artuklular zamanındadır. Ne dedik? Hasan elinde Cezeriye, Polo marka araba dedik. Cezeriye'den kimi yakalıyoruz arkadaşlar? Cezeri'yi yakalıyoruz. Cezeriye. Polo markadan da şöyle tersten bakın. Marco Polo, Marco Polo. Ünlü seyyah Marco Polo da bu dönemdedir dedik arkadaşlar, değil mi? Devam edelim hemen. Geldik Danişmentlilere. Danişmentlilerin kurulduğu çevre çok karıştırılıyor arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sivas, Tokat, Malatya, Kayseri bu bölgelerin de içine alan bir alanda kuruluyor. Çok güçlü bir devlettir arkadaşlar. Yani bu kurulan ilk devletler arasında en güçlüsüdür. En güçlü olunca ne olur? Kendisini yıkan hangisiydi? Anadolu Selçuklu Devleti'ydi. Bu devlete karşı da en fazla uğraş verilen, en fazla mücadele edilen devlettir. Bakın bu bizim için önemli maddedir. Gerçi Danişmentliler Başlı başına önemlidir. Hepsi önemli de yani bu biraz daha karıştırıldığı için diyorum. Tabii bir de buna hafıza tekniği uygulayamayınca biraz daha zorlaşıyor. Anadolu'daki ilk madeni parayı bastırmışlardır arkadaşlar. Bu da bizim için önemli madde. Yine sonunda da mücadele ettiği, uğraştığı Anadolu Selçuklu Devleti tarafından da yıkılıyor arkadaşlar. Tamam mı? Eserlerine bakacak olursak Kayseri Ulu Camii, Yağbasan Medresesi, Melik Gazi Kümbeti ve Tokat Garipler Camisi var. Burada hangisine dikkat edelim derseniz Kayseri Ulu Camii ile Yağbasan Medresesi'ne dikkat edin. Çünkü Yağbasan Medresesi bizim için çok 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 önemlidir. Anadolu'da kurulan ilk medresedir arkadaşlar, tamam mı? Anadolu'da kurulan ilk medresedir. Buna da dikkat edin. Hemen şöyle devam edelim. Geldik Mengüceklere arkadaşlar. Mengücekler Divriği ve Erzincan'da kuruluyor. Divriği o zamanlar Sivas'a bağlı değil, onu söyleyeyim. Erzincan'a bağlı. Bu bölgede kuruluyor. Kimin tarafından yıkıldı? Yine Anadolu Selçuklu Devleti tarafından yıkılmıştır arkadaşlar. Eserleri Divriği Ulu Cami. <clears throat> Bu cami UNESCO tarafından koruma altındadır. Ne zamandı? 1985 yılından beri arkadaşlar. 1985 yılından beri UNESCO tarafından koruma altına alınmıştır. Şimdi şöyle söyleyelim. Coğrafyadan da yine görüyorsunuz ya da göreceksiniz deprem bölgelerinden. Erzincan arkadaşlar altından fay hattı geçiyor. O sebeple büyük depremler görülüyor. Tarihte de işte 1921 ve 39 yıllarında iki tane büyük deprem geçiriyor. Bu sebeple her şey yerle bir olunca eserleri günümüze kadar ulaşamıyor arkadaşlar. Tamam mı? Bunu da söyledikten sonra hemen bakalım, geldik Çaka Beyliği'ne. Çaka Bey'i biliyoruz arkadaşlar hepimiz. Nereye gittik ya? Dur. Evet. Çaka Beyliği'ne geldik arkadaşlar. Çaka Beyliği ilk Türk denizcisidir. Bunu hepimiz biliyoruz. Nerede kuruldu hocam? İzmir'de kuruldu. Kurucusu Çaka Bey. Çaka Bey arkadaşlar hem Peçeneklerle, bunu zaten Peçeneklerde de söylemiştim anlatırken, hem de Anadolu Selçuklu Devleti'nde ittifak yapmıştır. Niye? İstanbul'u ele geçirmek için arkadaşlar. İstanbul'u ele geçirmek için hem Peçenek hem de Anadolu Selçuklu Devleti ile ittifak yapan ve Anadolu'da kurulan ilk Türk devletlerinden biri olan devlet hangisidir? Biraz uzun tuttum. Çaka Beyliği'dir, tamam mı? Bizim için Çaka Beyliği'nde bileceğimiz en önemli maddelerden biri aha da şuradaki kırmızıyla yazan yer. Tarihi önemli midir? Tarihi önemlidir. Yani önemli tarihleri zaten size konu anlatımlarda söylüyorum. 1081 yılında kurduğu donanma günümüzde Deniz Kuvvetleri Komutanlığı'nın kuruluş yıl dönemi kabul edilmiştir arkadaşlar. Tamam mı? Bakın bu maddeye dikkat edin.
Aslında Çaka Beyliği'nde birkaç tane daha madde vardı. Onları yazmadım. Biraz detay bilgi. Ama onu söyleyeyim değil mi? Aynen böyle sözlü olarak söyleyeyim. Mesela ne oluyor? Rodos, İstanköy ve Midilli adalarını <clears throat> ele geçirmiştir. Yine mesela 1. Kılıç Arslan Anadolu Selçuklu Devleti'nin hükümdarlarından 1. Kılıç Arslan zamanında da Anadolu Selçuklu Devleti'ne bağlanmıştır arkadaşlar. Tamam mı? Geldik Dilmaçoğullarına. Dilmaçoğulları Bitlis'te kurulmuştur arkadaşlar. Anadolu Selçuklu Devleti tarafından yıkılmıştır. Bitlis Ulu Cami bizim için önemli eserdir. Bu da zaten Türk cami sanatının işte en eşsiz, en güzel eserlerinden biridir. Bunu da dedikten sonra evet videonun sonuna geldik. Umarım faydalı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşene kadar hepiniz Allah'a emanet olun arkadaşlar.